Belə əziz dostlar, sabahınız xeyir olsun. Beliniz, boynunuz ağrırsa, yırtıqlar varsa diqqətiniz bizdə olsun. Çünki bu doktoru artıq bilənlər bilirlər və görənlər də yanına gediblər və onun məharətinə də bələd olublar.
Bəli.
Kerem Bıkmaz dostlar, neyrocərrah hocam, xoş gəldiniz. Çox şadıq sizi görməyə.
Sabahınız xeyir Kerem bəy.
Bel və boyun yırtıqlarını elə birbaşa suala keçirəm. Bizim tamaşaçılar da bunu soruşurlar. Əməliyyatsız necə yəni mümkündür? Hmm. Yəni bizdə mütləq yırtıq varsa mütləq bıçaq altına girməlidir. Bu niyə belə bir ə, belə sadə olsun ki, bəli.
Bəli. Sadə olsun ki.
Ee, ya çok yanlış inanışlar var. Yani bel yırtıkları, boyun yırtıkları ortaya çıktığında mutlaka cerrahi mualece yapılacak diye bir düşünce var. Aslında böyle değil. Yani doksan faiz, yani her on yırtık hastasının ister bel olsun ister boyun olsun dokuz tanesine biz bugünkü teknolojiyle ameliyatsız e, faydamız oluyor. Bunları tedavi edebiliyoruz, mualece edebiliyoruz. E, çok fazla yırtık var. Yani bugün yırtık dört derecedir. Bugün bu stüdyodaki herkes de, buradaki kameraman arkadaşlar da, onlar da bütün gün ayakta duruyorlar. Evet. Sizler aynı şekilde. otuz yaşın üstünde gelişen teknolojiyle birlikte biz sıkıntısı olsun olmasın, ağrısı olsun olmasın, kimi M R'a koysak, en az bir buçuk testte M R'lar var.
Böyük ehtimal.
Artık üç testte, Amerika'da yedi testte M R'lar var. En ince detaya kadar bize gösteriyor. Ee, birinci derece yırtık doksan dokuz faiz herkeste vardır. Birinci derece yırtık.
Aha.
Yani o iki omur arasındaki E, şok emici disklerin, arabanın amortisörü gibi gözüken disklerin,
O nədir?
Aha.
halk arasında kara disk diye e, tabir edilen, sıvıyı kaybetmiş, sertleşmiş, elastikiyetini kaybetmiş disk birinci derece disktir.
Maye gedir.
Yani e, fıtıklaşmadır, yırtıktır ya da protrüzyondur, grijadır.
Hı-hı.
E, burada genellikle o şekilde ifade ediliyor.
Bəli, bəli, belə deyirlər.
Bunun e, dereceleri var. Geriye doğru taşmaya başladıkça ikinci derece, üçüncü derece, yırtık üçüncü derecedir.
Hı-hı.
Üçüncü dereceden dördüncü dereceye patlamış yırtık diyoruz.
Aha.
Eğer çok büyük patlamış yırtık değilse, çok ciddi sinir basısı yapmıyorsa, kola bacağa giden çok ciddi ağrısı yoksa biz bu tür hastaların ister bir olsun, ister iki olsun, ister üç olsun ameliyatsız mualece ediyoruz. Eğer birinci derecede yakaladıysak, hastanın ağrısı varsa öncelikle fizik tedavi yapıyoruz, fizyoterapi yapıyoruz, işte manuel terapi, traksiyon yöntemleri, e, tensler, güçlendirici programlar, e, adele güçlendirmeleri. Bu yırtığın, çünkü birinci dereceye geri getirme şansımız yok. Ama biri ikiye, üçe e, ilerlemesini önleme şansımız var. E, omurga okulu eğitimleri var. Bakü'de de yapıyoruz bunları. Doğru oturma, doğru kalkma, doğru yemek yeme, egzersiz programları, bunlar da son derece önemli. Çünkü bu yırtıkların gelişiminde biz omurgamıza ne kadar iyi bakarsak, onu ne kadar iyi kullanırsak o da bize o kadar e, iyi
Bəli.
Qarşılıq verir.
karşılık verecektir. O da bize iyi davranacaktır.
İkinci, üçüncü derece yırtıklarda eğer ağrı özellikle kroniki hale geldiyse, fizik tedaviyle düzelmediyse o zaman ne yapıyoruz? Ee, omurgaya yaptığımız özel enjeksiyonlar var. Hı hı. Omurga enjeksiyonları olarak bilinen girişimsel tedaviler var ki bunlar on dakika süren işlemler.
Aha.
Aha, nə gözəl.
E, lokal anestezi altında yapılan işlemler. Eğer panik varsa hastalarda e, o zaman sedasyon veriyoruz. Hiç ağrısız, rahat yapılan işlemler. Ya altı aydır ya da altı senedir ağrı çeken insanların on dakikada bu ağrılarını gidermek mümkün. Yeter ki doğru hastayı seçelim. Lazer yöntemleri var. Disk içerisine girip e, o diskin, kabaran diskin küçülmesini e, sağlayan, yakma suretiyle o diski küçülten e, lazer yöntemleri var. Bunların hepsi ameliyatsız mualeceler. Ama eğer demin söylediğim gibi bunların hiçbirinden fayda görmedi ya da yırtık çok büyük ya da e, bacakta, kolda çok şiddetli ağrılar var, e, kuvvet kaybı var, keyleşmeler çok fazla, o zaman da kapalı mikrocerrahi ile ameliyat ediyoruz.
Aha.
Yani her şekilde bunların mualecesi var.
Müalicə var.
Həkim bizə çox tez-tez yazırlar. Çünki xəstənin maraqlanan əsas məqam, mən həkimə getdim, hansı analizləri verəcəm, nə edəcəm, bunun üçün ayrıca bir gün bitirəcəm. Yəni, məhz bu xəstəliklərdə analizlər nədən ibarətdir? Yəni, hardan diaqnozu qoyursunuz?
Öncelikle muayene ediyoruz. Zaten en büyük problem bundan kaynaklanıyor. Bugün mutsuz olan çok fazla insan var. Muhaleci olup çok fazla mutsuz olan insanlar var. Çünkü ağrısı olan bir kişiye hemen M R yazılıyor. M R'a gidiyor. M R'da bakılıyor, yırtık var. E, nörocerraha gittiyse gel seni ameliyat edeyim diyor. Fizyoterapiste gittiyse gel sana fizyoterapi yapalım diyor. Aslında belki ameliyatlık yırtığı var.
Aha.
Ötekinin belki fizyoterapiye ihtiyacı var. O ameliyat ediyor. İşte o zaman mutsuz hastalar ortaya çıkıyor. Öncelikle muayene yapacağız. Hastaya dokunacağız. Hastaya dokunmak son derece önemli. Muayeneye bakacağız. Ağrı yırtıktan kaynaklanmıyor da olabilir.
Ha.
Her bel ağrısı bel yırtığından kaynaklanmıyor sonuçta. Ağrıların ha. önemli bir kısmı azele zorlanmasından, oynakların zorlanmasından kaynaklanıyor. Böyle bir şeyse belki üç gün istirahat etse ağrısı geçecek hastanın. Ya da on seans fizyoterapi, manuel terapi alsa ağrısı geçecek. Ya da ameliyat değil, demin bahsettiğim ameliyatsız yöntemlerle gidecek.
Aha.
Önce muayene edeceğiz. Muayene son derece önemli. Hı. Sonrasında da tabii ki M R. Eğer uygun gördüğümüz hastalarda e, bası, şiddetli bası düşünüyorsak M R istiyoruz. M R'daki görüntüye ve muayeneye göre de karar veriyoruz.
Doktor, uğur, bax, uğurlu nəticə faizi nə qədərdir? Uğurlu, e, belə deyək, əməliyyatın, ümumiyyətlə nəticəni əldə etmək üçün əsas amillər, kriteriyalar nədir? Doktorda da var, amma pasientin özündən asılı olacaq nələrsə var burada.
Burada en önemlisi doğru hastaya doğru mualeceye yönlendirmek sevgili Ayten Hanım.
Aha.
Yani e, demin söylediğim gibi eğer e, hastanın cerrahiye ihtiyacı varsa cerrahi mualeceye hiç bekletmeye gerek yok. E, işte geçen hafta da burada ameliyatlar yaptık. E, olabildiğince ameliyatsız tedaviler yaptık. Bu arada bütün Azerbaycan halkına da ilgileri ve güvenleri için ben çok teşekkür ediyorum. E, çok yoğun bir program geçirdik. E, konsültasyonlarla, ameliyatsız tedavilerle
Yorulmayasınız.
Yorulmayasınız.
ve cerrahi mualecelerle. Yoğun talep üzerine önümüzdeki haftada tekrar geleceğim. Bu arada onu da bilgilendirmek isterim.
Aha.
Doğru hastayı seçmek son derece önemli. Eğer, çünkü bir şeyi yok, bu yedi yaşından seksen doksan yaşına kadar bu ameliyatsız mualeceleri yapabilirsiniz. Doğru, eğer ameliyat gerekiyorsa, gerekmiyorsa bunu uygulamanız gerekiyorsa ve doğru yaparsanız seksen faizin üzerinde başarı oranı var. Bugün ameliyatsız mualecelerde her beş hastanın dördünü biz e, ameliyat yapmadan, cerrahi mualece yapmadan ağrılarını şey yapabiliyoruz, toparlayabiliyoruz. Bu hastaların, bu da çok sorulan bir soru. Ne kadar gidiyor bu tedaviler diye.
Hı-hı.
Ben on yedi yıldır yapıyorum. Türkiye'de bu tedavileri ilk başlatan nörocerrahım. Amerika'daki eğitimlerden sonra başladım. on yedi yıl önce bu işlemi yapıp bir daha hiç görmediği, mutlu mesut yaşayan ama kendi özüne dikkat eden hastalarım da var. E, maalesef kendi, çünkü ağrılar geçtikten sonra hastaların en büyük yaptığı yanlış o oluyor.
Bəli.
Evet. Kontrol elden bırakıyorlar. Yani bizim yeni bir omurga yaratma şansımız yok.
Yox.
Kişilerin de kendi tedavilerine katılmaları lazım. Kilolarına dikkat etmeleri lazım. Egzersiz yapmaları lazım. Duruşlarına dikkat etmeleri lazım. Eğer dikkat etmiyorsa tekrarlayabiliyor. Ee, bazı hastalara da her sene geliyorlar, e, bir enjeksiyon yapıyoruz. Bir sene rahat gidiyorlar ama ameliyat olmuyorlar.
Kərəm bəy, hansısa travmadan, zərbədən yarana biləcək fəsadların aradan qaldırılmasında vəziyyət necədir? Olur, indi yırtıq çox rast gələn halda, amma bir qəza səbəbindən düzgün əməliyyat olmayıb insan, bir problemi yaranıb, bir travma alıb, yenə də yaxşı yanaşmayıb, problem əmələ gəlib. Yəni, sırf travmatik zədələrlə bağlı müalicə necə iş aparılır?
Sevgili Mehman, burada da tamamen hastanın o anki e, durumu, koşulu önemli. Ya o travmaya bağlı ne ortaya çıktı? Aha. O travmaya bağlı sümükte bir e, çökme kırığı mı ortaya çıktı? Bu tür mesela çökme kırıklarında eğer sinire bası yapmıyorsa e, biz çimentolama dediğimiz bir ameliyat var. Hmm. İki tane delikten girip o kırığın içerisine e, sıvı kemik tozlarını enjekte ediyoruz. Dayanılmaz ağrılar bir anda geçiyor. Sümüğün daha fazla kırılmasının önüne geçiyoruz. Ama eğer sümük çok daha fazla kırıldıysa, sinire baskı yapıyorsa o zaman e, vidalama ameliyatları ve kanal açma ameliyatları yapmamız gerekiyor. Eğer farklı farklı şeyler, tabii bu biraz daha büyük bir ameliyat.
Fərqli-fərqli şeylərdir.
Eğer büyük e, travmaya bağlı yırtık varsa gene aynı şekilde travmaya bağlı olup olmamasından daha önemlisi sinire ne kadar bası yaptı, hastada ne kadar semptom yaptı. Bize tıbbiyede ilk öğretilen kurallardan bir tanesi şudur. Hastalık yoktur, hasta vardır. Net olarak bu, yani şimdi bel yırtık hastasını e, standart bir tedaviyle, işte en büyük problem buradan kaynaklanıyor.
Ha.
Herkesi ameliyat edersek, herkese fizyoterapi yaparsak o zaman olmaz. Ayşe teyzedeki e, bel yırtığıyla e, Mahmut Bey'deki, e, Mahmut amcadaki e, bel yırtığı çok farklı. Kişiye, duruma göre mualeceleri seçmek lazım.
Aa. Doktor, amma hər bir işin riski var da. Bu işdə risklər nədir?
Vallahi ben hep şunu söylüyorum İstanbul'daki hastalarıma, İstanbul trafiğinden, propkasından şey veriyorum, örnek veriyorum.
Hı.
Bakü'dekilere de burada. Çünkü Bakü artık İstanbul'u geçmeye başlamış son zamanlarda.
Yavaş yavaş. Təəssüf.
Her gün sabah evden çıkıp e, arabanıza binip işe gidip sağlıklı bir şekilde geri dönmenizin riski bizim işlemlerimizin riskinden çok daha fazla. Siz arabayı kullanırken çünkü kendiniz değil karşı tarafı da her zaman şey yapmanız lazım, dikkat etmeniz lazım. E, bu tür tedavilerde deneyimli ellerde eğer yapılırsa buradaki mualicelerin e, riski yok denecek kadar az.
Aha.
Belə.
Və doktor, e, heç bir ağrı e, əbədi deyil, qalıcı deyil.
Deyil.
Belə bir şiarla ağrısız həyat mümkündürmü?
Mümkün.
Ümumiyyətlə, mümkünmü doktor?
İşte bu yayının başından beri söylediklerim eğer uygulanırsa, kişiler kendi özlerine dikkat ederse, ağrıların içerisinde psikolojik faktörler de var çünkü.
Hı-hı.
Bu psikolojik faktörler göz ardı edilmezse, mualiceye yönelik, mualiceye yönelik e, hastalar iyi bilgilendirilirse, kendi mualicelerine katılmaları gerektiğini kendilerine öğretilirse, e, bu bir ekip çalışması çünkü.
Əsas məsələ.
Hastalar her şeyi bizden beklememesi gerekiyor. Biz doğru dokunuşları yaparız, doğru işleri yaparız. Onlar da kendilerine dikkat ederlerse e, evet, hiçbir ağrı kalıcı değildir.
Təşəkkür edirik.
Minnətdarıq, çox sağ olun.
<laughs> Kerem Bıkmaz doktor bizim studiyamızdaydı. Hocam, minnətdarıq sizə və əziz izləyicilər, bugünlük bu qədər. Başınız, dişiniz, beliniz, boynunuz ağrımasın.
Bəli.
Bəli.
Nəyi öyrənmək istəyər sualını vermişdik bu gün Aytənlə birlikdə. Özünüzü öyrənin, yəni özünüz bitmədən özünüzü bitirin. Oxuyaraq bitirin əlbəttə ki.
Və bizim daimi tamaşaçımız Aytın da yazıb ki, sizə vergülsüz, nöqtəsiz camaat yazır.
Hələlik.
Yəni bu niyə belə eləyirlər, bunu öyrənmək istəyirlər. <laughs> Olur Aytın.
Öyrənməyə davam. Hələlik.
Təşəkkür eləyirik.